Yani anlatması çok zor tabii. Hani insan böyle bir solukta anlatamıyor. Ama anlatmak gerek. Yani eğer konuşmak isterseniz ben sizi dinleyebilirim.
Gerçekten duymak istiyor musun? Gerçekleri duymak istiyor musun? Peki ya ben? Ben anlatmak istiyor muyum? Bilmiyorum. Ama başından anlatayım. Ali Rıza benim oğlum. Yıllar önce kocan onu çaldı ben. Sonra öldü dediler oğlum. 20 sene, 20 sene yasını tuttum. Sonra bir öğrendim. Oğlum yaşıyormuş. Oğlum yaşıyor.
Siz iyi misiniz? İyi misiniz? Ben olmadı size hemen bir su alayım getireyim.
Hayır, iyiyim. Teşekkür ederim. Konuşmak iyi geldi. Ben kaçayım. Belki bir gün yine görüşürüz.
Ben buraya sıkça geliyorum. Belki bir gün hani anlatmak istersiniz. Benim adım Rukiye bu arada.
Memnun oldum. Bergüzar ben.
Ben de memnun oldum.
Henüz değil. Konuşamadım.
Peki. Nasıl isterseniz.
Rukiye. Benim evet. İşim çıktı gelemeyeceğim. Ben seni sonra ararım tamam mı? Hadi. Tamam.